Selamünaleyküm agalarım. Jungle'da Red Kayn oynayacağız. Yalnız ürünlerimi böyle nedense çok beğenemedim. Değiştireceğim ya. Değiştireceğim, değiştireceğim. Güzel, tam tam istediğim ürünler. Tamam, böyle daha iyi gibi. Ya aşırı büyümesizlik bir sıkıntı yaratabilir de. Bakalım, bir tık daha front olmam lazım da. Ee, sıkıntılı bir maç. Oo, rakip bot lane'e bak. Rakip support Legend Top bir şu anda. Ya şöyle bir şey var. Kendisine kişisel bir kinim yok. Hiçbir şeyim yok da. Daha önceki sezonlarda bu çocuk win trade attı. Yine aynı benzer bir muhabbet var mı bilgim yok. Ama hani bir kere yapan bir daha yapar mı? Bence yapar. Yine de çok fazla bir şey demeyeceğim bu konu hakkında. Ee, yanındaki A D carry'si de Invili İlyas. Oğlum sen YouTube'a ne ara başladın? <laughs> Neyse, bu arada bizim ürünümüz yanlış ya, büyük ürünümüz. İlk vuruş değil de yenilmez buraya daha iyi olabilirdi. Neyse, ilk vuruş da o kadar kötü değil. Abi şu anda maçı rakip takımın kazanabilmesi için rakibin snowball alması lazım. Rakip snowball almadığı müddetçe biz winliyoruz. Hani Ahri kasıp tek atmadı, Ambessa kasıp tek atmadı ya da Samira kasıp tek atmadığı versiyonların hepsinde win bizde. Yeter ki oyun başında oyunu bitirtmeyelim. Dakika on beş sonrası falan yani direkt winleyeceğiz oyunu. Bize karşı şansları yok direktmen. Ama bakalım nasıl bir maç bizi bekleyecek.
내 안에 분노가 넘쳐흐른다.
Mid lane'imizi tanıyorum. Ama biraz sıkıntılı bir ağabeyimiz.
내가 널 선택.
Ya o çocuk bence intleyecek. Rakip mid lane'de nedense kötü değil diye aklımda kodlanmış ama çocuğu hiç hatırlamıyorum. Chovyun sanki o kadar kötü oynamıyordu. Bizim bot lane komple hani tanımıyorum etmiyorum ve bu beni çok tırsıtıyor. Takımdaki dört kişinin sadece birini tanıyorum, o da Teemo O T P gibi bir şey ve o kadar da iyi oynamıyor. Bakalım ya, zor maç. Bence sıkıntı yaşayacağız ama ya bot lane eğer oynamayı biliyorsa, bot lane ölmezse ben top lane'e gitmem lazım çünkü. Ki top lane oğlum tamam geri döndüler. Bir an bunu oynayacaklar sandım, elim smite'ın üstündeydi.
그림자 비비는
Bot, ben top oynarken bot lane e, Nautilus e, Samira'ya ölüp ölüp durmazsa ki yani bu lane'i kazanma ihtimalleri yok. Ashe e, şey Ashe Zilean Nautilus <coughs> Samira'ya hiçbir şey yapamaz. Bak hiçbir şey. Gerçek anlamda hiçbir şey yapamazlar. Bunu kabullenmeleri, ona göre oyun tarzı yapmaları lazım. Hiçbir türlü agresiflik istememeleri lazım. Yanlış atılacak tek atımda bile onu kesip onları kesip kesip dururlar. Ki Lafım ağzımda ya. Bari lafımı bitirseydim yani. Bari bir lafımı bitirseydim yine okeydim de lafımı bitirmeden bot lane'in ölmesi gerçekten <laughs> üzücü. Mid lane'de göre göre Ambessa'yı öldü demin fark ettiniz mi bilmiyorum ama Ambessa'yı gördü, kaçmayı tercih etmedi çocuk. İnatla öldü ona. Abi tapa direkt dive var gibi ya. Ama ben beş olamayacağım bu arada. Erken döndüm jungle'ı. Aha flash'ım var. Flash auto Q yaptım da onun da flash'ı duruyormuş. Hadi beş ol artık. Tamam beş oldum. Kestim bunu ya. Hayda inşallah ölmem. Tam tam ölmeyeceğim. Bir hit daha atmayacak. Burada direkt base atmam lazım. Ahri bana geliyor olabilir. Bak Teemo S S demeye başladı zaten. Olduğum yerde base atmam lazım. Tamam okey. Kaçtık oradan sağlıklı bir şekilde, Ahri gelmemiş. Abi ilk itemimiz yılan dişi olacak. Biraz front bir build e, tercih edeceğim bu maç. Ya, yılan dişi seril de bu ikisini net alacağız zaten. Bu ikiliyi almak zorundayız bu maç için. Armor pen'e de ihtiyacımız var. Bekleme süresini azalmaya da ihtiyacımız var. Kalkan kırmaya da ihtiyacımız var. Ve bu iki item de bu üçü de mevcut. Ee, üçüncü item buraya bir Death Dance düşünüyorum. Tek yememek için. Tek yememem lazım bu maç. Yani çünkü her araya girdiğimde Nautilus, Samira bir anda anlık beni fokuslayıp tek atmayı oynayacaklar. Bot lane'e gank atsam dahi bir şey çıkmayacağını bildiğim için böyle camplerimin başında bekliyorum. Ya bot lane'e gitsem hani üç ve iki triple verme ihtimalimiz falan var. İmkanımız yok. Onu genel anlamda kabullenmek lazım da. Yine bir yöneleyim oraya doğru. Da. Eş ultisi de boşa gitti. Bir şey çıkmayacak ki. Az şu Nautilus'a vurayım da red kasayım ya. Başka bir derdim yok. Çıkmayacak abi, çıkmayacak. Üstlerine gidersek öleceğiz yani. Bunların üstüne koşamazsın. Geri dönelim, bloğumuzu alalım. Çok az bir red kastık yani. Tek karımız o. Bir an önce bu maç için red'e dönüşmem lazım. Ben red'e dönüştükten sonra Ambessa'nın bana karşı şansı yok zaten. Ama red'e dönüşmediğim müddetçe beni yakaladığı her yerde kesebilir. Onu söyleyeyim. Teemo buna bakman lazım. Teemo, Teemo, alo, alo. Teemo, Teemo kardeşim benim. Hadi başarabilirsin. Lan. Çok iyi ölmedim. E'den çok ucu ucuna can aldım. Teemo acaba buraya bir şey yapacak mı oğlum? Çocuk sadece bekliyor lan. Oğlum gelseydin adamlar bize bakıyordu. Bir iki bir şey yapsaydın, bir vursaydın etseydin ya. Lanet olsun. Çok kötü çocuk.
Neyse burayı yine iyi atlattık. Bayağı bir red de kastık. Redimiz yarı varı geçti şu anda yani. Neredeyse olacağız. Bir fight Morde ile bir fight atsam aslında şu anda büyük ihtimalle red'e dönüşürüm de. E, Morde'ye kill vermek istemiyorum ya. Takımda bir Aatrox gibi. Aatrox'un karşısındaki adama da kill vermeyelim. Ya normalde Aatrox'un kötü olduğuna kanaat getirseydim gidip orada ölürdüm bu arada. Red'e dönüşeyim de öleyim. Zaten lane gidiyor. Ama bu maçı büyük ihtimalle ben Aatrox taşıyacağız ya. Diğerlerinden umut yok. Ya kurtarmaz sizi. Zilean ultisi kurtarmaz. Kurtarırmış lan. Kes onu. Arkadan dolanacağım, ona kaçış yok. Geri dönmek zorunda kaldı da lane push vermeniz lazım. Ambessa geldi. Şuna bir flash atıp keselim. Bir ben de burada bir saniye ya. Şuna az yardım edeyim. Keşke ultiden çıkmayıp az daha bekleseydim Q gelmesi için ve my bad ya, kötü oynadım komple. Ya eşin öldüğünü kabullenip Q'm gelene kadar ultiyi bekleseydim kesme ihtimalim vardı da. Bir tık bok gibi oynamış olabiliriz ama N T diyelim, N T diyelim, Red'e dönüştük. Red'e dönüştüğümüz senaryo güzel oldu bizim için.
나는 절망에서 태어나 구원자는 오직 나뿐.
Öldü. Öldü öldü. Koşacağım da bir şey yapabileceğimi çok sanmıyorum ya. Yok yok, Samira farma da attı kaçtı gitti. Bir şey yapamam. Şu farmları alıp kaçayım ben de. Şu farmları istiyorum sadece ya. Adam direkte de kabulleneceğiz abi. Çift objektifi de alacaklar bu arada. Yapacak hiçbir şey yok. Kabullenmek zorundayız. Hem mid hem bot kaybediyor. Top'ım kazansa dahi ya çift objektifi de şu anda vermek zorundayız bence. Bir şey yapamayız. O Ambessa'nın attığı triple'dan da bayağı bir kaynaklı da. Şimdi gitsek Rift Fight şimdi çıksa Nautilus gelecek büyük ihtimalle. Gelmese bile Teemo Ahri'den yüzde yüz bir şekilde o fight'ta diff yiyecek. Ama bilmiyorum ya. Aatrox oynattırırsa beni oynarım bu arada. Aatrox'un arkasına giderim ya. Takımda bir tek Aatrox'a güvenirim yani. Şurayı bir alayım. Geliyorum lan. Tamam o bende, ben onu çalacağım. Q smite yapacağım. Benden çalma ihtimali yok. Ultiye yetişemiyorum ya. Buraya devam etmemiz lazım. Tamam abi buraya devam. Teemo arkama gel. Teemo arkama gel. Bak bunların hepsini kestireceğim sana ya. Teemo kral. Kötü W attım bu arada.
Aha, ölmedi de. Öl artık. Ya Teemo arkama gelse burası o kadar kolay ki yemin ediyorum şurada ölmeyeceğim bile ya. Zilean'ın attığı ultiye bak. Zilean ultiyi Furcan Teemo'ya attı. Gitti kendisi de öldü. Sizin bu eloda ne işiniz var? Bu kaç K maç attılar? Harbiden merak ediyorum. Bu soru bu arada toksikleme değil. Bu ikincisi soruydu. O toksikleme değil. Kaç K maç attılar merak yani. Ne işiniz var oğlum burada? Şu maçta filan. Eş de öldü orada. Ben bir geçit atıp önlerini kapatacağım da. Abi ölmüş olabilirim bu arada. Kıpırdayamadan öleceğim değil mi şimdi? Aynen öyle. Of of. Güzel, bari öldü. Bari öldü yani. Verin çıkalım ya. Vallahi normalde F F verin çıkalım maçta. F F vermedikleri müddetçe sonuna kadar oynamayı düşünüyorum. Çünkü bu maçın late game'i kazanılacak. Emin olun. Ambessa düşüyor, Samira düşüyor. Ee, Ahri güzel bir öne çıkıyor da hani ben yok edeceğim late game'de. Öyle söyleyeyim sana. Böyle bir iki ve üç, iki ve bir ve üç, bir ve dört pozisyonlarda bir saniye. Tamam, çaldırmadım. Bir auto ulti tamam, flash attı. Bir auto ulti yapacaktım da çocuk anında flash attı. Sorun değil abi, güzel. Ultisini aldık, flash'ını aldık. Bu maç uzarsa tek başıma bu maçı taşıyabilirim. Ki benle Aatrox'a karşı anti-heal bile kurtarmaz bunları. İki tane ağır fighter'ız böyle yani. Fight içinde istediğimiz gibi fight atabiliyoruz. Yalnız bunun bunu yapamaması lazım bak. Kesin abi şunları. Tamam, kes şunları. Zhonya almış. Ama kurtarmayacak seni. Şöyle bir geri çıkayım. Ya Teemo'nun tipe bak, kafa atıyor. Kafa atıyor adama, kafa atıyor. Hadi oğlum Aatrox. Yaparsın oraya bir şeyler. Katılacağım da önce biraz şöyle bir can man çalayım. Bir şeyler yapayım. E gelsin bir daha bir. Tamam, ben de geldim şimdi. Şu canları da toplayayım. Güzel. Yarı can oldum. Sen yukarıdan git. Aynen öyle. Ben de aşağıdan bir bakacağım. Ultisi yoktur büyük ihtimalle ya. Aatrox'a bir şey yapamaz. Yakalayıp kesersek mükemmel olacak. Swift'i de bastım. Aa, kaçmayı tercih etmiyor. Şu canları bir alayım. But bye bye. Diyeceğim. Ayda. İlyas geldi, ikimiz de patates etti gitti. Neyse, burada bir Serelda'yı bitirelim. Dead Dance alınca çok rahatım bu maça ya. Dead Dance aynen kral. Maçı taşıyorsun ya eş. Yani maçın favori oyuncususun. Jungle'ını çalman lazım tabii ki de. Ya maazallah şimdi ben maçı filan taşırım.
Maçı taşımamı engellemese içi rahat etmez diyelim. Bu arada demin annemden bir yenk falan yedim. Oradaki sesi çok kısa keseceğimdir. Kusura bakmayın şimdiden. İyiyiz abi ya. Bir şey diyeyim mi? Şimdiye kadar F F mantığındaydım da şuradan sonra ben çok iyiyim ya. Bir Death Dance'i bitireyim, bakın neler yapacağım. Hiç direkt side'a geçmeyip Nash side beklememiz lazım. Bir hata yaparlarsa Nash start vermemiz lazım da kimse yönelmedi bana. Vallahi direkt Nash start'a koymuştum, almıştık da ya. Göründük, pusu da ifşa oldu. <laughs> İşin ultiye bak. Teemo'dan mükemmel bir atlayış. Buraya oynarız ama gelirlerse. Nautilus'u bir can bıraktım. Umarım oradaki fight'ı kazanabiliyorsunuzdur da üstümde Ignite varken keşke bunu ulti atmasaydım ya. Hmm, zort mu? Zort. Nash de verdik. Üstümde Ignite varken e, Mordekaiser ulti atmam çok saçmaydı. Biraz daha beklemem lazımdı ya. Bu Nash'i deflememiz çok zor. Normalde aslında defleyebiliriz Teemo sayesinde de. Adamlara biraz hata yaptırtmak zorundayız ya. Bak bu Nash'te agresif oynamazsak, üç inhibitörü verirsek maçı dümdüz kaybedeceğiz. Ahri bildiğim fantezi denedi demin Teemo'nun üstünde gördüğünüz üzere. Bildiğim fantezi denedi. <laughs> Yani. Zilean zaten yani şeye Nautilus Samira'ya karşı kazanabileceğiniz şampiyon sayısı böyle az. Zaten hani lose lane. Çoğu çağrıya karşı, çoğu matchup'a karşı lose lane. İlla e, Samira Nautilus'u ezen lane vardır da illa vardır bir doğu ama hani o doğu Ashe'le şey değil. <laughs> Zilean değil. Bunu kabullenip sadece lane'de durabilmeleri lazım. Bakın ben neden bot lane'im kazanmıyor demiyorum. Bot lane'imde niye zeka yok diyorum. Adamlar ölüp ölüp duruyor sadece. Orada bir fight var, tamam abi, oradaki fight'ı atacağız ya.
Samira nereye gitti? Samira bu arkada bir yerdeydi. Samira ölmüş. Lan oğlum Nautilus'u azat ettim o zaman ya. Nautilus'u da kesmiştim he. Benim hatam. Samira o canla oranın içine mi atlamış lan? İntihar etmiş. Garip. Ben arkaya kaçtı sanıyordum. Sanırsam o canla ben Ahri ile uğraşırken içeri atlayıp ölmüş zaten. Ben de onu aramaya gidiyordum he arkada. Şu wave'i de alalım. Bak şöyle oyunu rahatlattık şu anda öyle. Onu rahat, bayağı rahatlattık. Buradan bir tane kule açacağım. Bayağı okey ya. Benim Death Dance de bitti. Ben bayağı güçlüyüm şu anda. Bayağı bayağı. Tek de yemem. Aha oraya bakabiliriz. Bakılır oraya ya. Burası win bence. Güzel. Tamam sorun yok sorun yok. Ölmeyeceğim. Zonya'sını aldım yine okey. Kes abi kes kes kes. İkisini de kes. Troll attılar buraya. Buraya troll attılar. Bak işte oyuncular bazen şunu bilemiyor. Haritanın sırf güçlüler diye Nautilus Samira haritanın her yerine oynayabileceğini sanıyor. Oysa ki hata. Haritanın her yerine oynanmaması gerekiyor. Şu anda olduğu gibi. Bir önceki oynadıkları yer bile okeydi de burası ağır trolldü yani. Bildiğin troll attılar. Çok güzel ikisini de tuttum W ile. Kes abi onu da. Mis. Bir anda maçı çevirdik bakın. Anlatmak istediğim buydu. Late game'de win demek istediğim muhabbet tam olarak bu. Ki rakibin de ufak ufak hataları var da. Biz şu anda güçlüyüz. Okeyiz. Şu Drake'i de aldık mı? Bu, bu Drake benle Aatrox için mükemmel olacak. Evet Drake'ler güçsüz ama hani benle Aatrox'un arada dayanması gerekiyor ve bu Drake bayağı iyi o konuda. Aynı zamanda ruhu da kurtarmış olduk bu arada. Alev ruhunu verseydik de yüzde yetmiş seksen kaybetmiştik. Alev ruhunu da kurtardık burada. Tamam abi ya. Buradan sonrası win. İki siperi alacağım bir tane de. Nash Fight'ın ağır winliyor olmamız gerekiyor. Ama yine hata yapılmaması gerekiyor tabii ki de. Benim güzel oynamam lazım ya. Benim bayağı güzel oynamam lazım. Ben burayı kötü oynarsam kaybedeceğiz. Bakalım. Biraz yavaş oynamak istiyorum. İlk önce şu kuşlarımı bir alayım. Aradan çıksın bu kuşlar. Tarayıcı basalım. Alın abi oradaki totemi. Güzel. Geçirtmeyeceğiz abi. Vision vermeyeceğiz onlara hiçbir türlü. Ha, ileride bir olay çıkıyor. Eh, Nautilus tuttu beni. Kıpırda lan artık. Oh. Bir an tek yiyeceğim sandım. Flash attı bu.
Abi flash atacaktım. Eyle bozdu beni ya. Lan Ahri'yi de kesecek kimse yok. Hadi oğlum Eş, oynarsın oğlum orayı. Ahri'ye vur lan Ahri'ye. iki üç kere Nautilus'a vurdu. Tamam onu da aldık. Timo. <coughs> Hadi oğlum Timo, bak senin alanın burası. Kafa atma adamlara, aman kafa atma atma öyle kafa atma, bekle bekle gelecek onlar sana, bekle işte. Ee, oyun bitti sanırsam gençlik, gidip bitirecekler şu anda oyunu. Gidip dümdüz bitirecekler oyunu. Ya yapacak bir şey yoktu ya. E şu üçünü nasıl taşıyacağız ki Aatrox'ta? Ben de daha iyi oynayabilirdim ama bu fight'ı. Flash'ı atamadım ya. Flash'ı atacağım diyene kadar Ahri'nin elsini, elsine kafa attık. Yetişir miyim lan? Yetişme ihtimalim var bu arada. Hadi lan hadi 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 hadi. Direkt flash atacağım. Farmlara özellikle döndüm. Bir an Ambessa'ya yanlışlıkla telefonu tarafa yöneldi de farmları aldım. Bir şey yapamazsın yapamazsın. Farmları aldım. <laughs> W'yu da farmlara attım. Q'mu da farmlara attım. Arada bir tane oto Ambessa'ya attım da o yanlışlıkla oldu. Yapma ama öyle kafa atma işte. Kurban oldum, öyle kafa atma. Şöyle bir kaçmayı deneyeyim. Aha öldü. Oğlum bir yardım. Ölmüyorum lan. Ya baba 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 Van Vina'yı koydu ya. Baba maçı da tuttu. Adamları da kesiyor. Ölmüyor. Yatın oğlum aşağı. Yat lan aşağı. Burada neşemizi de aldık. Abi buradan sonra da maçı kaybediyorsak Allah bin belanızı versin derim. Başka da bir şey demem ya. Son item de Eclipse almayı düşünüyorum. Eclipse'imiz de bitti. Abi bekleme süresinde azalmam çok iyi. Hem tankım hem tekim. Her bende şu anda her şey var bu arada. Hasarım da gayet iyi. Frontluğum da gayet iyi. Can çalmam zaten dillere destan. Her şey var bende. Bende tek eksik olan şey mobilite şu anda. Bir de mobil olsa karakter yani. <laughs> Hile, hile gibi karakter olmuş olacağız. Umarım takım dediğime uyar. Slow oynamalıyız. Neşe push'unu beklemeliyiz. Halen fight verilebilir. Abi yapmayın bak, orada yakalanmayın. Yapma yapma. Allah belanızı vermesin ya. İleri gitsem de oyunu bitiremeyeceğim. En fazla inhibitor kulesi açarım. Kadim verip fight'ı kaybederiz. Oyunu kaybederiz. Ben buraya oynayacağım ya. Gelin bakayım kucağıma. Ahri'ye attım ultiyi direktmen. Hadi oğlum Aatrox.
Tamam, taşıdım burayı yine. Kes bunu da kes. Lan çok terse kaçtı çocuk ya, hiç tahmin etmezdim. Kanka boş ver kadimi. Boş ver kadimi, hadi oyunu bitirek. Boş ver boş ver. Gel, oyun bitiyor. Nautilus tek başına bir şey yapamaz. Oğlum Q'yu ileri attı. Q'yu yana doğru atıp Nautilus'un kafasına flash atacaktım da. Tutamaz ya. Bitti bitti, her türlü bitirdik. Biraz yavaşlattı da. Yetişemeyecek, tamam. İleriden farm girdi ya. Ben bir an belki yetişir diye ben mid'e vurmak istedim de yetişemedi. Gayet temiz abicim. Çok yalandan maçı kazandık. Vallahi Aatrox'un eline sağlık. Aatrox da oynayamasaydı bu maçı kazanma ihtimalim direkt yoktu bak, sıfırdı. sıfır virgül bir bile değildi yani, direkt sıfırdı. Allah'tan bir kişi kötü değildi de yalandan taşıdık maçı. seksen birden olduk, gayet temiz.
난 어릴 때부터 그림자 비극을 수련했다.
Aatrox'um al sana like like, senin kulun köpeğin olsun ya. Ulan kazandığımız maça ya. O Teemo nasıl o kadar vurmuş lan? Mal gibi oynuyordu genel anlamda. Şöyle bir rakip profilleri de göstereyim. Güzel, kanalda bayağıdır böyle tryhard bir video yoktu. Çünkü rakip support direkt şöyle göstereyim size de. Lan bir dur, bir daha etleme. Legend Top bir rakip support. Tabi hakkıyla mı değil mi onu yine bilmiyoruz, tekrar edeyim. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.